Sizin için geldim.
Tanısaydık ya.
Vallahi çok... Aa, babam burada.
He?
Arkada, fotoğrafçıların arkasında.
Buraya alalım babanızı. Osman amca buyurun. Buyurun, siz böyle beraber fotoğrafın önünde fotoğraf çekileceğiz. <laughs> Sağ olun amca. Onur duydum amca. Sağ olun.
Osman Bey, sen gel böyle.
İnşallah. Ne mutlu bana. İnşallah. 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 Onur duydum. Sağ olun. Ben de ne diyeyim, hani sizi tanımadan bilmeden o güzel bakışlı Atatürk'ün karşısında derdini anlatan, dertlenen vatandaşın evladısınız. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Sağ olun. Teşekkür ederim. Gökhan Başkanım koltuğunu halka verdi.
Almayacağım. Hoş geldiniz.
Sen bir hoş geldin diyebilirsiniz başkanım. Sonra ben de birkaç cümle. Gel.
Türkiye Belediyeler Birliği Başkanımız, kıymetli büyüğümüz, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımıza huzurlarınızda hoş geldin demek istiyorum. Gerek seçim sürecinde gerek sonraki süreçte bize mihmandar oldu sağ olsun. Onur etti, videolar paylaştı. Sonrasında da buraya teşrifleriyle bizi ayrıca gururlandırdı. Ekrem Bey'le beraber gelen diğer İstanbul'dan misafirlerimiz ayrıca kıymetliler. Kıymetli milletvekillerim, genel başkan yardımcılarım, milletvekillerim ve İstanbul'un ilçe belediye başkanları var. Onlar da Turhal'da ağırlamaktan, bir cumhuriyet şehri Turhal'da ağırlamaktan onur duyduk, gurur duyduk. Kendisiyle yaptığımız bütün sohbetlerde bize destek olduğu maddi manevi Allah razı olsun diyoruz. Biz de onun yanında olduğumuzu Belediyeler Birliği nezdinde herkesin huzurunda açıkça söylüyoruz.
Teşekkür ederiz.
Allah onun da yardımcısı olsun.
Eyvallah. Hep birlikte.
Bizlerin de yardımcısı olsun.
Hep birlikte. Evet, sevgili başkanımız Erdem Başkanımıza görevinde başarılar diliyorum her şeyden önce. Elbette çok önemli bir görev. Çünkü Turhal başkanımızın da ifade ettiği gibi Cumhuriyet döneminin kuruluşundan itibaren o ilk atılımın, gelişmenin simge noktalarından bir tanesi. Türkiye'miz adına özellikle irdelenmesi gereken bir ilçemiz. Tabii bugün Tokat'tayız ve Tokat'ta İki ilçemizi ziyaret edebileceğim. Turhal ve bugün tekrar Zile'ye devam edeceğim. Zile'de bir açılışımız olacak. İşbirliği yaptığımız bir projemizin açılışını yapacağız. Ben bütün belediyelerimizi gezerken hem heyecan duyuyorum hem de her yerel yönetimin güçlü olmasını diliyorum ve istiyorum. Hatta İstanbul'da 39 ilçe belediyesini gezerken tabii sonuçta hem benimle aynı partiden olan belediye başkanlarımız var ki bir kısmı burada, hem de işte AK Parti'nin üyesi olan belediye başkanları da var. Ama bizzati yüzüne dönerek dedim ki böyle ikili sohbetlerimizde inşallah dedim ilçenin gelmiş geçmiş en başarılı belediye başkanı olursun. Yani bunu yürekten dilediğimi de ifade ettim. Yani AK Parti'den seçilmiş millet oy vermiş. İnşallah dedim gelmiş geçmiş en başarılı belediye başkanı olursun. Ama dedim bir dahaki seçimde o kadar başarılı ol ki senden daha başarılı olacak birini rakip yapalım seni yensin dedim. Memleket yarışı hizmette yapmalı. Yani hizmet olmadan çelme takarak siyaset de olmaz, memlekete de hiçbir faydası olmaz. Milleti de paramparça edersiniz. Milletin birliği ve beraberliği için ve birlikte üretmesi için, bu ülkede yaşayan her insanın mutlu olabilmesi için ben burada hem bir yol arkadaşım, yoldaşım, hem partilim olarak ama bir başka partide olsa aynı duyguyu dile getirdim. Diyorum ki inşallah gelmiş geçmiş en başarılı belediye başkanı olursun Turhal'da sevgili Erdem Başkanım. Bu duygularla onu ziyarete geldim. Allah utandırmasın. Tabii şimdi arkaya dönüp baktığımda burada muazzam bir fotoğraf var. Ben ilk belediye başkanı olduğumda makamda bu fotoğrafın asılmasını istemiştim. Çünkü vatandaşını dinlemeyen, vatandaşıyla hasbihal etmeyen, hemhal olmayan hiçbir yönetici vatandaşına hizmet edemez. Ve vatandaşını özenle dinlemenin, onu anlamanın, ona onu hissettiğini hissettirmenin belki de en güzel fotoğraflarından birisi bir liderin bu fotoğraf. Yani bu yönüyle ben çok etkilendiğim bir fotoğraftı ve onu makam odamda fotoğraf olarak asılmasını istemiştim. Şimdi tabii çok meşhur oldu bu fotoğraf. Ben burada bugün sadece başkanımı bir belediye başkanı değil, orada dertlenen bir vatandaşın, derdini anlatan bir vatandaşın Torunu olarak da ziyaret etmenin onurunu yaşıyorum. Dolayısıyla çok özel bir durum benim adıma. Tabii bir yanda çok kıymetli babası, bir yanda torun, hep beraber birlikte bu fotoğrafın önünde olmak, dertlenen vatandaş, derdini dinleyen yerel yönetici, derdini dinleyen yönetici, vatandaşa had bildiren değil, haddini bildiren yönetici olmak, vatandaşa şefkatini gösteren yönetici olmak, bütün bu duyguları umuyorum ki başkanımız hem dedesine borcunu ödemek, hem bütün şehre borcunu ödemek, ailesine, yuvasına, hemşerilerine ama Cumhuriyete ve Cumhuriyet şehrine, Turhal'a ve tabii ki Atatürk'e borcunu ödeyen ve milletine layık olan bir belediye başkanı olur. Biz onun yanındayız. Başarıları daim olsun inşallah. Allah utandırmasın. Nice güzel başarılar dilerim başkanım. Yolun açık olsun. Evet.
Murat Bey.
Olur, bir çay içeriz.
Hızlı bir çay içip aşağı iniyoruz başkanım.
Sonra evet. Biz şurada bir babamız, daha doğrusu burası iyi mi, oraya mı geçelim, burada mı çekersiniz?
Hemen olur.
He? Oraya daha iyi. Biz böyle amcamız sizi de davet edelim böyle. Hani bu şansı bize verirsin herhalde.
Kendimizi alalım. Misafirlerimiz.